Nasıl gol kardeşim?
Uf, harekete bak.
Ah of süper. Ne biçim kademeydi o be.
Top toplayıcılar. <laughs> Gol at, gol at, gol at.
Atabilecek mi? Evet, evet.
Yedi.
Gol.
Ya ben o bırakalım artık yeter.
Bir tane kaldı zaten ha.
yedi üç lan.
Bir tane kaldı zaten.
Aha. Bundan sonra düzelmez diyorsun artık yani.
Bu kadar küçümseme rakibi ya.
<laughs> Topu eline aldı ha.
Aha aha. Mustafa biraz hareket yapsana görelim. Bak topu iyi saklayamam Mustafa.
Evet.
Beygir.
Hadi be.
Aha.
Hadi Ülkü yedi oldu bak hadi.
Evet gol.
Kaç kaç oldu?
yedi sekiz.
yedi dört.
yedi dört.
yedi altı be, ne yedi dört?
yedi dört be.
yedi dört.
Devam etsene İbrahim.
Mustafa'dan yana mısın?
Edeceğim mi? Ya buradaysa.
Evet şu an yedi dört.
Biz her zaman güçlüden yanayız.
Yani.
Mustafa'dan yanayız.
<laughs> Her zaman.
Aha aha. Aha aha gol vallahi.
Gol mü? Evet maç bitti. Evet birinciyi görüyorsunuz bu sekizlik. Evet sekiz golü atan Mustafa Bey kendisi, evet kahraman.
Maç sonu yorumlarını alsana.
Evet maç sonu yorumlarınızı alalım Mustafa Bey.
Maç sonu
Ne düşünüyorsunuz?
Çok yoruldum.
Ba- başka ne?
Bir daha böyle beygir gibi koşturmayı düşünmüyorum.
Bu rakip hakkında ne düşünüyorsunuz?
Rakibi göremedim onun için <laughs> bir şey diyemiyorum. Rakip gördüğü zaman.
Bak rakip göremediğim için.
Evet. <laughs> Evet şimdi de rakibin görüşlerini alalım. Evet şu anda da rakibin görüşlerini alıyoruz.
Evet, yenik kahraman.
Yenik kahraman ne düşünüyorsunuz?
Daha bileğimde bir sorun var.
<laughs> Rakibiniz sizi sahada göremediğini iddia etti.
Ondan dolayı bir şey yapamıyorum.
Ne diyorsunuz?
Yani
Bundan futbolcu falan olmaz dedi hatta. Ekledi zaten.
<laughs>
Bir daha oynayalım istersen. Nerede o? Ben gücüm yerinde oynarım.
Bir daha be beygir gibi koşturmaya niyetim yok dedi.
Sağ dizimde bir sorun var sadece.
Yine paşa paşa yorulurum diyor.
Evet. Biz sizi şimdiden tebrik ediyoruz.
Evet, tükürürken görüyoruz.
<laughs> Pis herif.
Yeni kahraman.
Ya vallahi hakikaten yorucu oluyor maçlar. Biraz daha var serinlemesi lazım.
<laughs>
Ya Mustafa'yı yenebilirim. Ona da hiç gözünün yaşına bakmam yani. Mustafa gibi davranmam yani. <laughs> Bacağından asarım ağaca.
Bak!
<laughs> Allah sallandırırım yani.
Mustafa gibi davranmam diyor. Bacağından asarım ağaca diyor.
Vallahi salıngaç yapar üstüne otururum ya.
Oo!
<laughs>
Salıngaç yaparım. Salıngaç yaparım üstüne otururum diyor.
Ya. He? Nere? <laughs> Mustafa selam yolluyorum yani sana buradan. Yorgun nereye gideceğini şaşırdın lan. Yoruldun şerefsiz.
Ülkücü arkadaşlar size de selamlar.
Adamın pestilini çıkar ya, yarım böyle pestilini.
Evet. <laughs> Sen yenmiş gibi konuşuyor.
Sadece maç sonu yorumlarını gören ülküyü yendi zanneder ha. Mustafa'ya diyor ki
Kanka.
Evet.
pestilini çıkar otururum böyle işte diyor.
Şey işte yenik adam, yenik kahraman şu arkadaşlar.
Ya Ankara türküsü ya şey yapalım.
Yeni, yenik kahraman şu. Yanlış anlamayın. Yenilen bu.
Bak Mustafa bak enerjisine hala bak ne kadar çok ki otlarla savaşmaya devam ediyor.
<laughs> Evet. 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 O hala U E F A'nın şartlarına sahaları uydurmaya çalışıyor.
Kanka arkası önemli değil ama sahada ya.
Mustafa ne yapıyorsun?
Otları temizliyorum dostum.
Ot temizliyorsun.
Evet. Kanka biraz ağaç kes şuradan ha. Yeter lan işte daha ne, her tarafı ağaç oldu abi.
Müşteba da orada oturmuş şey yapıyor.
Ülkü kömürleri atsana onu.
Ottan daha iyi. Bunu diyor mu? Mustafa sopayı ver lan.
Tamam, görüşürüz hadi.
Al dostum.
Hayırlı yolculuklar. Hadi çocuklar.